Videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Rainbow yani renkli ayıyı markette gördüm. Bin akçeye almaya çalışacağız. Burada bayağı güzel şeyler geliyor arkadaşlar. Bu arada alacaksanız size de öneririm. Bu renkli ayıyı almaya çalışacağım. Ve şika, şu kozmik şikayı almaya çalıştım az önce ama yapamadım. Çünkü şeyi yok, bitmiş. Zaten birkaç dakika sonra bu tekrardan gelecek. Bunu da yapmaya çalışacağım. Şimdi altınları toplayabileceğimiz bir numaralı yere gidelim. O zaman hemen oraya geçelim. Evet arkadaşlar, işte gidebileceğimiz bir numaralı yer. Arkadaşlar benim gereken bir yer geldi. Benim size önerim burada Rice'a gelmeniz. Yani parkur yapma, parkur yaparak daha yavaş oluyor. Ve buradan döngüyü seçmenizi özellikle öneririm. Çok iyi bir şekilde şuradan para kazanabiliyorsunuz. Öncelikle hemen binelim. Allah, indim yanlışlıkla. Nasıl indim lan? Çıkışa basmışım. Buradan böyle döne döne gideceğiz zaten. Hiçbir şey yok. Gayet kolay. Uzun uzun dönüşlerimiz olduğu için buraları gayet hızlı ve kolay bir şekilde yapabiliyoruz. Göreceksiniz zaten. Şimdi göstereceğim arkadaşlar. Şundan gidelim. Bakalım. Allah, dön dön dön. Bak burada böyle döneceksiniz. Burada böyle dönüyor. <laughs> Bunu sizler de yapabilirsiniz. Ben bunu niye anlatıyorum? <laughs> Evet, burada bayağı fazla altın geliyor. Tabii ben hiçbirini alamadım. Yaklaşık yirmi tane altın geliyor. on sekiz tane, yirmi tane. Her tur attığınızda yirmi tane altın geliyor gibi düşünün. Yani bence en hızlı yöntemlerden biri. Ama siz daha hızlı bir yöntem mi arıyorsunuz? O zaman hemen inelim ve ikinci yöntemime geçelim. Evet arkadaşlar, özellikle koca evde tüm altınları toplamak çok efsanevi bir şey oluyor. Zaten bu arada küçüktüm, daha da küçük oldum. İşte evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi koca ev altınla dolu. Ve fazla. Arkadaşlar babaannem videoya baskın attı. Devam ediyorum. İşte arkadaşlar dediğim gibi burada altınları en kolay şekilde toplayabilirsiniz. Ya ben öyle düşünüyorum. Çünkü hem kolay hem ikisi hiçbirini toplayamadım da. Yani çünkü hem kolay hem de pratik arkadaşlar. E gördüğünüz gibi hızlıca yedi tanesini topladık. Şöyle buralarda zaten bak şuradan şöyle çıksak yani. Ben biz tabi burada kuzenlerimle çok fazla altın topladık. Çünkü e, buradaki tüm ayları açıp küçük ayıyı aldım. E, şu, şu anda boyutunu görürsünüz zaten. Ee, arkadaşlar bu arada e, oynamak isteyenlere söylüyorum. Oynayın. <laughs> Çok zevkli.
Hemen şöyle geldik. Allah, ne oluyor lan? Niye indi? Çıkışa bastım yanlışlıkla kesin yine. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi zaten her taraf altınla dolu. Biz kuzenlerimle tabii yüz yetmiş beş altın biriktirip son ayıyı da açtık. Bu arada arkadaşlar e, ayılarla ilgili bir video gelsin mi yani? Hmm, ne diyeyim? Ayıların yerini göstermemle ilgili falan. Ayıları bulamayanlar için. Ben de tüm ayıları toplamadım. İki tane ayım normalde duruyor. Tüm oyunda sadece iki tane ayım kaldı. Mesela arkadaşlar eski pasta bir şakapağı var diyor. Ee, arkadaşlar bu tam olarak şuranın içerisinde, şurada en üstlerde bir yerlerde. Ee, arkadaşlar evet, ikinci yöntemimizi de gösterdiğime göre hadi üçüncü yönteme geçelim. Evet arkadaşlar, üçüncü yöntem arkadaşlarınızla beraber oynamak. Şu anda tekim. Çok üzücü. Ama arkadaşlar arkadaşlarınızla beraber oynamak gerçekten eğlenceli ve zevkli olabiliyor. Size de bu önerimdir. Ve ikinci olarak mesela arkadaşlarınızla beraber koca eve gittiğinizi düşünüyorum. Koca evde hep beraber topladığınız altınlar hepinize geliyor. Bu da altınınızı üçe katladığınız anlamına gelir. Yani altınızı üçe katlayarak bunu da yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, e, videoyu burada bitiriyorum. Toplayamadık. Altınlarımızı toplayamadık. Ama toplayıp kısa bir short videosu yapacağım. Hepinize bay bay. Görüşürüz. Seviyorsunuz.